Merhaba sevgili dostlar. Bugün Virginia Woolf'un Dalgalar isimli kitabını inceleyeceğim. Ancak ben bugüne kadar yapılmış olan videolardan farklı bir şey yapmak istiyorum. Ve bu kitabı iç monolog, bilinç akışı ve öz akış kapsamında incelemek istiyorum. Öz akış yeni bir kavram aslında. Bunu da bu kitap vesilesiyle sizlere aktarmak istiyorum. Virginia Woolf'un Dalgalar isimli kitabı bizim atölyekritik çalışmaları kapsamında yaptığımız kitap okuma ve kitapları değerlendirme, sohbet tartışmalarımızda zaten irdelenmişti. Hocamız Doktor Korhan Altunyay'ın yaptığı YouTube'lara bakabilirsiniz. Orada da bu kitaba yer veriliyor. Ben bunlardan farklı olarak bazı konulara değinmek istiyorum. Örneğin iç monolog diyoruz. Bu kitabın öz akış olduğunu düşünüyorum ama kayıtlarda ve literatürde iç monolog ya da bilinç akışı. Bilinç akışından öte iç monolog olarak yazıldığı, kaleme alındığı söyleniyor. Önce bilinç akışını bir düşünelim. Bilinç akışı neydi? Aklımıza gelen düşünceleri, kelimeleri, cümleleri kurallara bağlı kalmaksızın, imlaya da bağlı kalmaksızın ve düşüncelerimizi sınırlamadan yazmaktı. Ancak bu kitapta çok düzgün, sıralı, mantıklı bir anlatım var. Hatta tekrar aynı noktaya daha ileriki sayfalarda dönüşler var. Dolayısıyla bilinç akışı gibi değil. Bu nedenle iç monolog olarak değerlendiriliyor bu kitap aynı zamanda. İç monoloğu düşünelim arkadaşlar. Yani ben kendi kendime düşünüyorum, kendi kendime muhakeme yapıyorum, yazıyorum gibi. Peki ben kimim öncelikle? Yani bir yazar olarak Virginia Woolf kendi kendine bunu nasıl yapıyor? Karşısındaki kendi kim? Yani Virginia Woolf kim? Bir insan, ışık, nasıl bir varlık? Kendi kendine mi konuşuyor yoksa kendini yaratıyor da yeni bir kendisiyle mi sohbet ediyor acaba? İç monolog deyince kendi kendimize bir diyalog nasıl olabilir, değil mi? Bunları düşünelim. O zaman ben diyorum ki geriye gidelim. 6. Milattan önce 6. yüzyıla gidelim hatta. Orada Apollon Tapınağı'nda bilirsiniz, duymuşsunuzdur muhakkak. Üzerinde altın harflerle kendini bil yazar. Altın harflerle olması ilginç. Çünkü Virginia Woolf da bu kitabında altını çok kullanır. Ben bazı yerleri not ettim, size söyleyeyim. Örneğin sayfa 3'te altın ipliklerle örülü bir püskül.
Püskül ne alaka diyeceksiniz, bilemem. Sayfa 172'de altın başlı baston. Sayfa 195 altın bir demlik. Çay demliği herhalde. Altın teması var. Gümüş de geçiyor arkadaşlar. Öncelikle ben altının üstünde durmak istiyorum. Çünkü altın eski bilgilerde de geçiyor. Altın çok değerli, evet, ama onun yanında geçirgenliği çok yüksek ve çok saf bir element. Altının ruhsal dilde de titreşimi yüksek. Yani biz altın dediğimiz zaman dünya titreşiminden daha yüksek bir titreşimden bahsediyoruz. Burada da zaten Virginia Woolf aslında o titreşimin özelliğinden bahsetmiş. Şöyle söylüyor, o titreşimi ritim diye düşünüyor. Yani ritmi yakalayamazsa bir türlü yazı yazamıyor. O yazı yazma çabası içinde, hani biliyorsunuz kendine ait bir odası var diyelim ve orada kendini duyumsamaya çalışıyor, sesleri dinliyor. Ancak biliyorsunuz aynı zamanda şizofren teşhisi koyulmuş kendisine. Yani bir takım sesler duyuyor ama o sesleri anlamlandırmaya çalışıyor. Ve o ritmi yakalamaya çalışıyor. İşte o ritim için şöyle söylüyor kitabında: geçişlerimi gerçekleştirecek kadar ritim alamıyorum. Yani o zaman yazı yazamıyor ve bundan dolayı çok sıkıntısı var. Sonra ritim yükselmeye başlıyor, sayfa 66. Uykuya yatmış sözcükler şimdi yükseliyor. Ve sonra devam ediyor. Ben bir şairim, ben Byron'ım. Yani şimdi Lord Byron şair ve ben artık oyum diye geçiyor. Yani öyle bir noktaya geliyor ki o titreşim yükseldikçe, hani bunu bir merdiven basamakları düşünelim. Titreşimini arttırdıkça Lord Byron'a ulaşıyor ve ben oyum demiş. Ben oyum şu anlamda, aslında ben benim tabii ki ama aynı zamanda oyum da. Yani o ayrılık bilinci kalktığı zaman ben o, o benim anlamında. Aynı şekilde Shakespeare'de de çok fazla geçiyor bu kitapta. Sadece onlar değil, Kleopatra'dan bahsediyor. Onun dışında Tolstoy'dan bahsediyor. Yani öyle bir şey ki insan kendini okumaya çalıştığında, hani kendini bil denmişti ya, kendimizi okumaya çalıştığımızda bilincimiz bir merdiven misali, bilinçaltı, bilinç üstü ya da bilinçli. Yani bütün bu bilincimizi kapsayan bir merdiven düşünün ve biz o merdivenin basamaklarında yolculuk yapıyoruz. Ve Birilerine rastlıyoruz. Bir basamakta Lord Byron'a rastlıyoruz ve o olup ondan konuşuyoruz ya da o ben oluyor, bir tek olup birlikte konuşuyoruz ya da Shakespeare'e rastlıyoruz. Hatta Virginia Woolf bu kitabında vizyonlar da görüyor. Nil kıyısında bir kadınlar hasır sepetler taşıdığını görüyor. Yani bunlar bilinç akışı gibi değil arkadaşlar. Çünkü bilinç akışı biliyorsunuz aklımıza gelen rastgele şeyler. İşte kuş uçtu, altın bilezik, kervan gitti, köpek gördüm gibi bir şey. Yani çok saçma da olabiliyor, anlamsız da olabiliyor. Ama bu kitapta Virginia Woolf'un başlıca ele aldığı altı karakter ya da kendi yaşamı diyelim, onlar olup kendini yazdığını düşünebiliriz. Kesinlikle buna bilinç akışı diyemeyiz. Ama iç monologda diyorsak, yani bu monolog kimden kimedir? İçimizdeki kimdir? İçimizde ne var ki? Onunla bir söyleşi yapabiliyoruz. İşte ben bu kapsamda öz akıştan bahsediyorum. Yani kaynakta herkesin olduğu bir ana kaynak ve biz aslında dünyadan o ana kaynağa ulaşmak istiyoruz. Ve orada düşünceler var. Hepimizin bilinci, düşüncesi orada. Shakespeare'inki de orada, Kleopatra'nınki de orada. Yani ölüm diye bir şey yok diyoruz ya. Enerji olarak, bilgi olarak herkes orada var ve kendimizi bilmek için aslında oraya ulaşmamız lazım. Bence insanlığın en büyük yanılgısı kendimizi bileceğiz, kendimiz olacağız, bitecek, tamam diye düşünüyoruz. Halbuki insanın kendi olması için herkes olması gerekiyor. Yani herkes olma bilincine varmadan kendimiz olamıyoruz. Bence bu önemli bir konu. Çünkü eğer biz birini yargılarsak, işte ben o kitabı sevmedim, ben o yazarı okumam, hiçbir şey bilmiyor. Yani bu tip yargılar yaparsak eğer o enerjiyle bütünlenemiyoruz. Yani ben o, o ben noktasına gelemeyiz. O enerjiyle bütünlenmedikçe de yarım kalırız. Halbuki insan yarım değildir, bütündür diyoruz. Yani merdivenin en altında da en üstünde de o insan var. Dolayısıyla bizim o insana ulaşabilmemiz için herkesi kapsamamız gerekiyor. Bu da sevgi ve saygı demek tabii ki. Bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Kitapta dikkatimi çeken diğer noktalar, Sonuçta bu bir iç monolog diyelim, öz akış kitabı. Bunun içinde örneğin Mevlana'yı görebiliyorum ben. Çok ilginç geldi bu bana. Çünkü kapılardan bahsediyor arkadaşlar. Ne diyor bakayım. Sayfa 39. Kapıya vuracağım, içeri gireceğim gibi. Buradan devam ediyor. Ve burada daha sonra da kapılardan bahsettiği yerler var. Sadece kapılar değil, aynı zamanda gül, bahçe, bülbül. Yani Mevlana'da gördüğümüz bu tasavvufi terimler de var arkadaşlar. Dolayısıyla sadece kendi kültüründen Shakespeare'e değil, belki bizim Bektaşilik dediğimiz o Bektaşilik geleneğinin o kült alanına bile ulaşmış olabilir ki bu onun ne kadar geniş ve kapsayan bir bilinç olduğunu gösteriyor Virginia Woolf'un. Bence çok önemli. Bu aslında buradaki bu romanı biz Doktor Korhan Altunyay hocamızla incelediğimizde bir modernist roman olarak ele aldık ve bir bireyi bulmaya çalışan, kendini keşfetmeye çalışan bir insan romanı olarak düşündük. Bu çok doğru. Kendimizi bilmeye çabalıyoruz ama kendimizi bilmek için kendimizi okumamız lazım. Yani okuma dediğimiz bu bizim DNA kayıtlarımızdaki bilgi aslında. Her şey var. Yani insan var olduğundan beri ya da hücreler var olduğundan beri diyebiliriz. Orada gerçek kayıtlı, yani olmuş olan her şeyin bir kaydı var. Biz kendimizi bildiğimizde o kayıtları bilebileceğiz. Bu ne demek? Hakikiyete ulaşacağız. Yani öyle mi böyle mi? Mesela altın önemli dedim. Geçirgen dedik altın için ve bu bir titreşimdir aynı zamanda. Yani belki dalgalar farklı titreşimde bedenlerimizden bahsediyor. Gümüş, altın kavramları çok var kitapta. Altın yüksek titreşimli bir bedenden bahsediyor olabilir. Çünkü altın aynı zamanda ışığı da çağrıştırıyor. Üstelik güneşi de çağrıştırıyor. Güneş Ra'dır biliyorsunuz. O bir tanrıdır. Ve bu kitapta aslında güneşin doğumundan batımına kadar geçen bir süre zarfında tüm yaşamı irdeliyor. Yani insan doğuyor güneşle birlikte ve güneş battığında da bir takım bu karakterlerden biri de göçüyor, biri ikisi göçüyor diye düşünüyorum. Böyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu altın aslında aydınlanma, ışık vesaire, yani daha üst bir bilinç, daha yüce bir biliş hali, daha üstün bir bilgiyi çağrıştırıyor bize ve bunu çok sıklıkla kullanıyor Virginia Woolf.
Ben bir öyküyüm demiş. Hani biz de insan bir kitaptır diyoruz. Her insan bir kitaptır. İşte kendimizi okumaya çabalıyoruz. Ve şöyle diyor. Karanlık bastığında bu gıpta edilmeyen beden büyük burnumdan, ince dudaklarımdan sıyrılır, uzayı mesken tutarım. O zaman Vergilius ve Platon'un dostu olurum. Vergilius da bir Dante'nin İlahi Komedyası'ndaki ana karakterlerden biriymiş arkadaşlar. Dolayısıyla Platon da Eflatun biliyorsunuz. Onlara ulaşıyor. Yani o zaman burada başka bir sonuç da çıkıyor tabii ki. Reenkarnasyon var mı? Demek ki yok reenkarnasyon. Bana göre de yok. Bu da aslında reenkarnasyon olmadığının bir ispatı oluyor. Çünkü hiçbir şey yok olmuyor. Yani fizik de bunu söyler zaten. Madde yok olmaz. Sadece enerji dönüşür. İşte biz de bu dünya elbisemiz olan fizik bedenimizi bırakıp farklı bir titreşimde, farklı bir alanda, farklı bir boyuttayız. Bu titreşimde orayı görmemiz kolay değil. O nedenle de Virginia Woolf zaten sıkıntılar çekiyor. Yani hem orayı duyumsuyor hem dünyada yaşamaya çabalıyor. Orayı duyumsuyor çünkü uğultular, sesler duyuyor. Yazmasına bazen engel oluyor bu sesler ve bundan dolayı da ilaç kullanıyor. Biliyorsunuz intihar etti kendisi. Dolayısıyla bu insanın kendini bilmesi ve açılması bir anda olan bir şey değil. Yoksa hani Virginia Woolf'ta bu kontrol edilemez bir durumdu ve ne yazık ki onu intihara sürükledi. Halbuki biz diyoruz ki insan varlığı tedrici olarak açılır. Yani bu Sadıklar Planı dediğimiz bir kitapta da bu şekilde ifade ediliyor. İnsan dönem dönem hayatta yaşadıklarıyla kendi bilincini açarak kendine varmaya çabalıyor. Bunun da yavaş yavaş kademeli olması en sağlıklı olanı. Dolayısıyla bu dönem kıyamet dönemi olarak geçiyor. Çünkü neden? Artık bu dönem hepimiz merak ediyoruz. Gerçeği bilmek istiyoruz. Ve gerçeği kendimizden bilmek istiyoruz. Hiç kimse bize hocalık yapmasın, bize peygamber olmasın. Biz kendimiz kendi ayaklarımızın üstünde duralım. O koyun bilincinden kurtulalım ve özgür olalım istiyoruz. Özgür olalım, aynı zamanda mutlu ve huzurlu bir dünyada yaşayalım istiyoruz. İşte bunun için kendimizi okumalıyız. Kendimize vardığımız zaman yaratımın içinde bizim de olduğumuzu, yaratılan her şeyde bizim de düşüncemizin, bizim de o düşünce tohumlarımızın olabileceğini anlayacağız. Bu bakımdan insanın kendine varması çok önemli. Gerçek potansiyelimizi anlamamız açısından çok önemli.
Evet, altın gözlü kuşlar diye geçiyor örneğin. Altın dalgacıklar içinde ona gel diyorum. Gel kelimesi de çok geçiyor arkadaşlar. Gel de biliyorsunuz Mevlana'nın kullandığı bir çağrıdır. Gel kim olursan ol gel diye. Yani Virginia Woolf'un tasavvufla da ilişki kurabilmesi, ben çok etkilendim kitaptan, çok beğendim ve onu işte gerçek insan, her an olabilen, hem Hristiyan olmuş hem de tasavvufa bir yani o alana diyelim çengel atmış da o alandan bilgi çekebiliyor. Bu çok güzel bir şey. Bu tamamen aslında sevgiyle ve kapsayıcı olmakla ilgili bir şey. Eğer bunu yapabilirsek hepimiz hem daha kolay ifade etmek istediklerimizi yazabiliriz yazarlar olarak, hem de daha geniş kapsamlı kitlelere hitap eden kitaplar yazabiliriz. Dolayısıyla yargılarımızı, tabularımızı aşmamız gerekiyor. Ben Virginia Woolf'un bunu yaptığını, yapabildiğini düşünüyorum. Bir de sesle ilgili çok fazla bilgi var burada. Ve diyor ki o sesi duydum diyor. Ritim ve ses. Ses de çok önemli. İncil'de de önce söz vardı diye geçer biliyorsunuz. Ve kimi duyuyor biliyor musunuz? Platon'u duyuyor, Shakespeare'i duyuyor ve sadece onlar da değil diyor. Herkesi duyuyorum diyor. Yani bütün olabilmiş, o bütünselliği yakalayabilmiş bir insan. Bir yerinde de sen Byron değilsin, kendinsin diyor. Bu da çok önemli bir cümle. Bazılarımız diyor ki ben mesela Mevlana'yım. Burada da çok geçtiği için söylüyorum. Yani ben benim. Ama Mevlana işte gel demiş, bülbül ve aşkı, ateşi kendini atan pervaneden bahsetmiş. Mevlana benim kayıtlarımda yok mu? Ben Mevlana'sız mıyım? Tabii ki Mevlana'yım da, Platon'um da, Virginia Woolf'um da, herkesim. Herkes olabilme bilincine vardıkça kendimize varacağız. Bence bu kitap sadece bir iç monolog ya da bilinç akışı olarak değerlendirmeyelim. Virginia Woolf kaynağa varmaya çabalayan, gerçek insan olabilmiş, çok kıymetli bir yazar. Ben de diyorum ki yazar olmak şart değil. Herkes kendine varacak. Çünkü kıyamet bu. Şu an yaşadığımız bütün sıkıntılar bu darboğazı aşmak için. Bu darboğazı aştığımızda dünyanın çok güzel olacağını biliyorum, buna eminim ve o dünyaya ulaşmak için sabırsızlıkla ben de o günleri bekliyorum diyebilirim. İlginiz için teşekkür ederim. Herkese sevgiler.